Barış Terkoğlu, PKK yasasına neden karşıyım? Kapıyı açan anahtar değil, kilidin bilgisidir. Bir yıldan fazla oldu. Ne değişti diye soruyorum. Savunanlar bile hiçbir şey diyor. Malum süreçten bahsediyorum. İlk günlerinden itibaren eleştiriyor, ilk düğmenin yanlış iliklendiğini söylüyorum. Daha da ileri gidip tarihin her başarısız adımı cezalandırma yöntemini hatırlatıyor, despotizmin sopasını daha da kalınlaştıracak sonucu gösteriyorum. İktidarın kulbundan tutunca savcıları göreve çağıran susturuculara rağmen söylemeye devam edeyim. Türkiye'de Kürt meselesi başlığında sıralananlar dahil, sorunlarımızın çoğunun hukuk devletiyle, demokratik haklarla, Cumhuriyet'in kazanımlarıyla ilgili olduğunu savunuyorum. Haliyle Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını hukukun emrettiği gibi tanırsanız, seçme ve seçilme hakkından örgütlenme ve ifade özgürlüğüne kadar anayasayı uygularsanız, yargı bağımsızlığını sağlar, başta terörle mücadele yasaları olmak üzere mevcut kanunların keyfi uygulamalarını engellerseniz, emin olun daha gerçekçi, daha garantili, daha meşru bir süreç yaratmış olursunuz. Komisyonlara havale etmeden, pazarlık yapmadan, kavga gürültü çıkarmadan, son dönem konuştuğumuz her krizli konuda şairin deyimiyle iklim değişir. Akdeniz olur. Ahmet Özer'in de, Ahmet Türk'ün de kayyumları, CHP'li belediye başkanlarının da, milletvekili Can Atalay'ın da tutukluluğu, Gezi davasının da Kobani davasının da durumu, Ümit Özdağ'a da Mansur Yavaş'a da yargı tehdidi son bulur. Dayaksız protestolar, sansürsüz konuşmalar, hapishanesiz hürriyet devri başlar. Üstelik eğer muhalifseniz bu eylem haritası sizi iktidarla kirli pazarlık yapıyorlar ithamından korur. Yok eğer iktidar tarafındaysanız teröre alan açıyorlar suçlamasından kurtarır. Ayrıca anayasaya, adalete, demokrasiye dönüş sağladığı için toplumsal rıza ve hukuki meşruiyet de yüksek olur. Ancak masadaki hiç kimse buradan bakmıyor. İktidar, bölgesel planlamanın sonucu olan sürecin muhalefete alan açmasını istemiyor. İmralı'da kendisinin ve örgütünün kazanacaklarını her şeyin önüne koyuyor. Haliyle sürecin ekseni bu gayrimeşrular dengesi üzerinde çiziliyor. Savunanlar bile halktaki karşılıksızlıktan, toplumdaki inançsızlıktan şikayet ediyorlar ya, sahi suçlu millet mi sanıyorsunuz? Televizyondaki yorumcunun barış geliyor lafını altyazıda akan gazetecileri tutuklama haberi. Siyasetçinin 1000 yıllık sorun çözülüyor sözünü herkesi içeri attıracak genel ahlak yasası. Herkes evinde rahat uyuyacak açıklamasını evinden alınıp sidik analizleri servis edilen şarkıcı ifşaları tamamlıyor.
Çelişkiyi görmeyen de görüyor. İşin garibi, cumartesi gecesi olduğu gibi Diyarbakır'daki Öcalan'a özgürlük yürüyüşü ile Hacettepe'deki yemekhanede öğrencilerin gözaltı fotoğraflarını yan yana koyanlar eskisinden daha öfkeyle yatağa giriyor. Süreç millet için değil iktidar için olunca toplumu rahatlatmak bir yana kızdırıyor, kutuplaştırıyor, tepkiselleştiriyor. Buna Cumhuriyet'in kurucu değerleri başta olmak üzere başka gördüğünü hakaret eden süreç şımarıkları da tuz biber ekiyor. İlk düğmeden son düğmeye gelirsek, aradan bir yıldan fazla zaman geçti. Toplanan komisyonların, kurulan masaların, yapılan pazarlıkların sonunda heybede iki turp var. Biri Kandil'in olmazsa olmaz dediği ancak iktidarın maksimalizm eleştirisi yaptığı Öcalan'ın serbest bırakılması. İkincisi özel bir geçiş süreci yasası. İlk konuyu geçen perşembe anlattım. İkincisine gelirsek. Öcalan ve iktidar genel değil, sürece özel bir yasa çıkarmada anlaşmış görünüyor. Bunu İmralı'dan sızan notlarda görmüştük. Adına PKK yasası denen düzenleme İmralı'da gündeme gelmişti. Öcalan meclis komisyonu gelsin, kanun taslağı önereceğim demiş. Diğer suçları neden karıştırıyoruz? Bu defa sadece PKK için yasa çıkabilir diye devam etmişti. Demliler ise ona AKP dedi ki biz PKK'nın feshine dair ileride yasa çıkaracağız. Diyeceğiz ki feshedilen bir örgütten dolayı cezalar artık hükümsüzdür ve öylece başka kimse yararlanamaz yanıtını vermişti. Gerçekten de sızan notlardan sonra hem MHP'den hem Mehmet Uçum gibi Cumhurbaşkanlığındaki isimlerden hem de DEM Partililerden benzer açıklamalar geldi. Cumhurbaşkanının PKK dışındaki yargılamalara uygulanacak bir düzenlemeye taraftar olmadığı yazıldı. Son olarak sadece PKK'ya uygulanacak süreç yasasının yolda olduğunu öğrendik. Son dönemde hemen her gün siyasi operasyonları, tutuklamaları, yargılamaları konuşuyoruz. Erdoğan bile bir dönem devlet kendisine karşı işlenmiş suçları affedebilir demişti. Anayasanın eşitlik ilkesine de vicdana da uygun olan buydu. Hele halkı kin ve düşmanlığa tahrikten, Cumhurbaşkanlığı hakarete, örgüt propagandasından hedef göstermeye kadar binlerce kişinin tuhaf siyasi davalara muhatap olduğu düşünülürse. Ancak şimdi süreç sadece PKK'ya fiili af düzenlemesiyle toplumun karşısına çıkıyor. Facebook'ta yazan ev kadınları, muhalefetteki belediye başkanları, Erdoğan'ı eleştiren siyasetçiler, eylem yapan gençler, yazı yazan gazeteciler, hatta şarkıcılar ve komedyenler yargılanmaya devam ederken AKP, MHP, DEM sadece PKK'nın kapısı için anahtar üretecek.
Görünen köyü anlatmama gerek yok. Bu adımın yaratacağı eşitsizlik milletin tepkisini daha da büyütecek. Öte yandan toplumun bir bölümünün sırtındaki sopayı daha da kalınlaştıracak. Karşısındaki muhalefeti ise daha da parçalayacak. İki not ile bitireyim. PKK'nın yayınlarına bakıyorum. Türkiye'de oldu da bitti maşallah havası hakimken PKK'nın Kandil kanadı bir şey çıkmayacak analizleri yapıyor. İkincisi muhalefetin sessizliği. Yarın süreç biterse iktidarın dönüp muhalefeti suçlayacağını, bütün yükü muhalefetin üzerine yıkacağını kestirmek zor değil. Buna rağmen aman sürece karşı demesinler korkusuyla hem sol ve hem ana muhalefet, kendi vekilleri, kendi başkanları hapiste olduğu halde yukarıdaki eşitsiz tablo karşısında anlamlı ve ilerici bir ses çıkarmıyor. Anahtar bir türlü açmıyorsa belki kapı üzerine tekrar düşünmek gerekir.